Evet, yeniden başlıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Önce intro, ondan sonra oyun.
Face in your face.
Canlı yayınla alakalı bilgileri daha sonra vereceğim. Şu anda 99 aboneyim. O benim takımım öldü değil mi? Takım arkadaşı aynen ölmüş. Şu anda 5 kişi kalmış. Benim buradan ayrılmam gerekiyor. Acaba takım var mı? Ah be dostum, bu silah mermisi niye bu kadar az? Bu silah mermisi nasıl artıyor ya? 10 mermiyle oyun oynuyorum bildiğin. Şimdi bak, buradan kalksam kafama vuracaklar, farkındayım. Bu yüzden kalkmadan, eyvah. Kalkmadan adam öldürmek zorundayım. Cık, bu kadar da değil. Yoksa öleceğiz. 3 vs 1 mi atmışım nedir anlamadım ki. Kaçıncı? Oo evet, 3 vs 1 atıyormuşum. Önemli değil.
Bu adam benim eşyalarımı çaldı. Bak şimdi buna neler yapacağım. Eşyalarımı çaldı. O kadar bekledim, gördünüz değil mi dostlarım? Aa bak oraya drop düşmüş. Demek ki çok açgözlü olunca böyle oluyormuş. Şöyle bir sıkıntı daha var. Büyük ihtimalle ben rakibim, şu anki rakiplerim takım. 3 kişinin arasında kalmış olma ihtimalim yüksek. Biraz önce söylemiştim ama değil mi? 3 kişinin arasında kalmışım. Üçü birden saldırdı ve öldüm maalesef. Yapacak bir şey yok. İkinci olduk tekrardan. Benim için iyi bir başarı. Size bir şey söyleyeceğim. Bunu ben kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Eğer buraya atlıyorsanız bak Cihaçk diye bir yer. Burada kesin bir loot oluyor abi. Mesela zor durumda falan kalırsanız buralarda %100 loot olur. Bunu da benim kanalımda öğrenmiş olursunuz dostlar. Biraz hızlı olmamız lazım. Bölge geldi bakalım orada gerçekten loot var mı? Evet bak. Alalım eşyaları. Çabuk ol ama öleceğiz şimdi. Bak burada da var. Burada kesin dediğim gibi silah falan var, bir şeyler var. Eğer buraya düşerseniz uğrarsınız diyelim. Biraz önce şuradan, evet tam buradan bir toz dumanı yükseliyor ve hiç ses de gelmiyor. Ne kadar kötü bir duygu değil mi? Yanlışlıkla ateş ettim. Tam buradayken ölmüş. Büyük ihtimalle bölgeye ölmüş.
Çok bence büyük bir kötülük yani. Düşünsene tam bölgenin önünde ölüyorsun. Şimdi eğer isterseniz kısacık canlı yayınla alakalı bir konuşma yapmak istiyorum. Ben daha önceden istiyordum aslında canlı yayın yapmayı. Ne kadar önceden? 30 aboneyken istiyordum ama 30 aboneyken insan sayısı az olduğu için gelen sayısı da az olur diye düşündüm. Ve bunu 100 ile değiştirdim. Şimdi 100 abone oldum. Bundan önce 99'dum. Videonun başında öyle söylemiştim. Şu anda 100 abone oldum. Canlı yayın şöyle olacak. Büyük ihtimalle yarın akşam olacak. Yani bu videoyu attığım gün. Bu videoyu attığım gün akşamı olacak. Evet, öyle olacak. Ne zaman canlı yayın yapacağım zaman o gün, yani yarın bir video başlatacağım. Oradan anlarsınız. Eğer benim kanalıma yeni giriş yaptıysanız destek için abone olun. Ondan sonra şimdi beni önceden tanımış insanlara sesleniyorum. Dediğim gibi 100 abone oldum ve şu şekilde canlı yayın yapacağım. Sohbet tarzında bir arkadaşıma da söylediğim gibi mesela sizin sorularınız falan olursa bana bildirebilirsiniz ya da söylemek istediğiniz bir şey falan. Ben de birkaç bir şeyler söylersem söylerim, böyle eğlenceli bir sistem kurmaya çalışırız. Aa, As adam beni davet etti ama şeymiş ya, odası doluymuş. Bu kim? Hayır hayır, bunun dışında başkası var. Gerçek insan var. Bu değil. Fark ettiysen şurada da var insan. Bu bayıldı, tamam. Hadi. Bu kadar yakından ateş gelmesi. Bu kadar yakından ateş gelmesi. Kilimi çaldılar. Düşürdüğüm adama vurdu. Kilimi çaldı.
Hoppa. Çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. Mermi seslerini duydunuz mu? Ne zamandan beri ateş ediyorsun sen? Öl ya. Oo. Şuraya bak. Bildiğin ordu buldum burada. Hayırlı işler, nasılsınız? Sizi buraya kim bıraktı böyle ya? Ha? Demek ki bot bota saldırıyormuş ya. Aynen. Adam da haklı yani. Kaldırsanıza oğlum arkadaşınızı. Abi nasıl? <laughs> Mükemmel ya. Şuraya bak. Adam da şaşırdı. Hadi bakalım. Bu kadar çabuk olmamalıydı. Bu takım arkadaşları bayağı iyiymiş. Vurmasınlar falan diye sis attılar. Tebrik ediyorum. Ama nasıl yapacağız? Kaldıracak mısın? Geleyim mi? Ateş ediyorlar mı acaba buralara? Evet ediyorlar dostum. Sen beni kurtarmak için ama botmuş ya. Her neyse abi. Çünkü ateş ediyorlarmış abi.
Baskın yapmak ne kadar mantıklı. Şöyle bir sandık gelmiş bana. Bronz sandığı diyor. Ne verecek bu bana? Bronz kademeye ulaşınca veriyormuş. Şu anda kademem altın 2. Şöyle tamam diyelim bakalım. Evet. O kadar sevinmiştik güzel bir şey çıkar diye ama maalesef. O zaman şu videoda böyle düzgün şeyler kullanalım. Video sandıklarını geç abi. Bir sürü video sandığı var. Başka sandık yok mu bende ya? Silah kupon parçacığı. Size bir sorun var. 103.000 B var ya, o altından var. O benim ne işime yarayacak abi? Burada saçma sapan sandıklar var ama bunlar şu oyunda Winner Pass'e yükselmek istiyorum. Winner Pass Plus şeymiş galiba ya. 65 liraya alınabiliyormuş. Özel fiyat diyor zaten. Alan 65 liraya alsa Elite Plus'a yükselme şansı varmış. %70 indirime girmiş. Gayet güzel bir şey. Ama maalesef gel gör ki bizimkisi sıfır.